Azot dioksit bileşiğinde elementler arasındaki kütlece oran yedi bölü on altıdır. yüz on beş gram N O iki bileşiğinde oksijen miktarı kaç gramdır? Burada yapacağımız en pratik çözüm yolu şöyle olur. Ee, bu bileşik kaç gram yapar? yirmi üç gram yapar. yirmi üç gram bileşikte on üç, on altı gram ne vardır? Oksijen vardır. O halde bizim yeni bileşiğimiz ne kadar? yüz on beş gram. Peki yüz yirmi üçten yüz on beşe varmaya ne var? beş kat var. O zaman burada ne olur? beş kat otuz beş gram ne olur? Azot. beş kat seksen gramda ne olur? Ee, oksijen olur. Toplarsak yüz on beş yapar. O zaman bu bileşiğin seksen gramı oksijendir. Cevap E seçeneği olur. Aşağıdaki çizelgede demir ve oksijen elementlerinin bir bileşikteki miktarları verilmiştir. Buna göre demir üç oksit bileşiğindeki kütlece birleşme oranı yedi bölü üç olduğuna göre yukarıdaki değerlerden hangileri demir üç oksit bileşiğine ait değildir? Hemen bakalım. iki yüz yirmi dört yediye bölersek otuz iki, doksan altıyı üçe bölersek otuz iki. O zaman bu tamam. yüz on ikiyi yediye bölersek on altı, kırk sekizi üçe bölersek on altı tamam. seksen dördü yediye bölersek on iki, otuz altıyı üçe bölersek on iki tamam. Ee, elli altıyı yediye bölersek sekiz, yirmi sekiz bölünmez. O zaman bu olmaz. yediyi yediye, on dördü yediye bölersek iki, altı üçe bölersek iki tamam. O zaman burada doğru cevabımız D seçeneği, demir üç oksit bileşiği olamaz. Antonio Lavoisier kütlenin korunum kanunu bulmasında yanma reaksiyonlarının kapalı bir fanus içerisinde gerçekleştirilmesi rol oynamıştır. Buna göre Lavoisier'den önceki bilim insanlarının yaptığı çalışmalardaki en önemli eksiği aşağıdaki seçeneklerden hangisi ifade eder ve edilmiştir diyor. Tepkimelerdeki tartımları not etmemeleri, bu değil. Gaz çıkışlarının dikkate almamaları. E, bu dursun, bu olacak zaten. Hatalı terazi kullanmaları, hayır. Hal değişimlerinin önemsememeleri, e, hal değişimlerini önemsememeleri, simyacı olmaları, bu da değil. E, gaz çıkışı ve hal değişimleri. Şimdi bu hal değişimi sadece e, yani katıdan sıvıya da geçmiş olarak ağız açık bir kapta sıvının e, bir değişiklik getirmez mi kütlesinde. Ama gaz çıkışı olan e, deneylerde, gaz çıkışı olan e, reaksiyonlarda ağız açık bir kapta yapıldığında kütle korunması ispat edilemez. O zaman e, bu e, da B şıkkı uygun olur.
Sabit oranlar kanunu yukarıdaki madde türlerinden kaç tanesi için kullanılmaz? Sabit oranlar kanunu bileşiği oluşturan atomların kütleleri arasında beklenen, aranan bir orandır. Dolayısıyla bileşik arıyoruz. Bu bir çelik bir karışımdır. Cam bir karışımdır. Yemek tuzu bir bileşiktir. Bu olur. Kolonya bir karışımdır. Hava bir karışımdır. Bunlar da kullanılamaz. Dolayısıyla dört tanesinde sabit oranlar kanununu kullanamayız. X Y iki bileşiğinin kütlece yüzde sekseni Y elementinden oluşmuştur. Buna göre X Y bileşiğindeki elementlerin kütlece oranı nedir? Hemen sabit oranlara göre X Y iki bileşiğini yazalım. bir mol X'in iki mol Y'ye kütlece oranı yüzde sekseni Y ise yüzde yirmisi de nedir? Burada X'tir. O halde e, kütlece oran nedir burada? X'in Y'ye kütlece oran diyor. Yani molekül kütlesi demediği için sadeleştirirsek bu oran bir bölü dörttür. O halde doğru cevabımız bir bölü dört olur. Kütlenin korunumu kanunu ağzı açık kapta ispatlamak isteyen bir öğrenci aşağıdaki tepkimelerden hangisini seçerse daha doğru karar vermiş olur. E, kütlenin korunduğunu ispatlamak için ağzı açık bir kapta e, o zaman maddenin azal kütlesinin azalmaması, yani uçup gitmemesi gerekir. Yani gaz maddesi olmamasını e, tercih etmesi gerekir. O halde gaz maddesi olmayan, ürünlerde gaz olmayan hangisi ise doğru tepkimemiz olur. Burada gaz var. Bu olamaz, olamaz, olamaz. Çözelti ve sıvı var. Bu olur. Bu olamaz. O halde öğrencimiz bu deneyi alırsa ağız açık kapta yapmasına bir sıkıntı, bir mahsur, mazur olmaz. Doğru cevabımız D seçeneği.